Teknofest Çiğli Havalimanı'nda başlıyor. Teknofest öncesi İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi öğrencileri Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'la bir araya geldi. CNN Türk ekibinden Ceren Meriç ve Caner Emre Kınacı da oradaydı.
Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'in bu yılki üçüncü ve son etabı İzmir'de başlıyor.
Çok heyecanlıyız aslında Teknofest için çünkü gerçekten çok çok büyük bir etkinlik. Zaten şu anda bizim katıldığımız yarışmalar da dünyada en prestijli mühendislik yarışması olarak geçiyor. 650 üniversiteden katılımlar oluyor. O yüzden ülkemizi, okulumuzu, İzmir'imizi global çapta temsil etmek çok çok büyük bir gurur kaynağı.
Teknoloji alanında birçok ödül alan Dokuz Eylül Üniversitesi gençleri, T3 Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'la bir araya geldi.
T3 Vakfımızda Deneyap eğitimlerimize başladık. Hemen sonraki yıl işte sizlerin de paydaşı olduğunuz Dokuz Eylül Üniversitesi'nin de paydaşı olduğu, bugün 125 farklı paydaşı olan dünyanın en büyük teknoloji festivali olan Teknofest'in adımlarını attık.
İzmir'de düzenlenecek olan Teknofest öncesi İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi'nde büyük bir heyecan vardı. Öğrenciler projelerini Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'a gösterme fırsatı buldu.
Selçuk Bey standımızı ziyaret etti. Öncelikle teşekkür ederiz kendisine. Biz Formula takımıyız, 9 Eylül'ün IEEE'ye bağlıyız. Dünya çapında 650 üniversitenin katıldığı formula yarışlarına katılıyoruz. Geçtiğimiz ay Romanya'dan 3 dereceyle geri geldik.
Cumhuriyetimizin 100. yılında İstanbul ve Ankara'dan sonra Teknofest İzmir'de. Yani kimileri Teknofest finalistleri, kimileri Teknofest şampiyonları. Onların eserlerini de görme şansımız oldu. Yarın da Teknofest açılıyor. Hep birlikte kocaman bir aile olarak Teknofest'e geçeceğiz inşallah. Ben tüm milletimizi İzmir'e, Teknofest'in kalbinin attığı yere Cumhuriyetimizin 100. yılında bekliyoruz.
Türkiye'nin en